Ergenlik çağına giren erkek çocuklarına babaları nasıl muamele etmelidir? Ergenlik çocuk çağına girmiş babalar da analar da eğer muameleyi doğru yapmazsa hep beraber, çocuğuyla beraber sıkıntı yaşarlar. Ergenlik çağına girmiş bir çocuk artık on iki, on üç, on dört, on beş yaşında artık bu civarda ergenlik çağına giriyor. Çocukluktan gençliğe adım atıyor. Ama bu adımı birden atmıyor yalnız. Bu zaman alıyor. Yani bir adımını atıyor, bir ileri atıyor, bir geri atıyor. Bir çocuk gibi duruyor, bir genç gibi duruyor. Hangi tarafta durması gerektiğini hala bilmiyor. Evet. üç beş adım gençliğe doğru atıyor, genç gibi duruyor. Evet. Sonra üç beş adım geri atıyor, bu sefer çocuk gibi duruyor. Büyüyecek, büyüyor. Böyle olması gerekir zaten. Bu durumda ananın, babanın ona yardım etmesi gerekir. Nerede? Çocuk gibi muamele ederse ne yapmış olur? Tersten yardım etmiş olur. Ona zulmetmiş olur. Ona bağırsa, çağırsa, dövse, sövse ona zulmetmiştir. Ana baba bunu anlamalıdır. Bilmiyorsa büyüklerinden öğrenmelidir. Tecrübe sahibi olan büyüklerinden bunu öğrenmelidir. Bu çocuğumuza nasıl muamele edelim? Nasıl muamele etmek lazım? Büyük gibi. Büyük gibi muamele edeceksin ki o gençliğe birkaç adım attığında orada dursun. Orada durmayı öğrensin. Evet, büyük gibi davranmak gerekiyor. Sözüne değer verildiğini, fikrine değer verildiğini onun çocuğun anlaması gerekiyor. Büyük gibi. Öyle ki büyük gibi dursun. Olması gereken yerde dursun diye. Evet. Analar kızlarına nasıl davranmalıdır? Arkadaş gibi. Artık arkadaş olma zamanıdır. Derdini onunla paylaşmalı. Onlar da kendi dertlerini analarına bütün açıklığıyla söyleyebilmelidir. Artık ona arkadaş geliyor. Bir de buna sevinmesi gerekir ananın. Evet, ne demek istediğimi inşallah arkadaşlar anladılar. Bir kardeşimizin